Herkese yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün yine ben bir yere geldim. Bugün yine bir yeri size göstermek istedim. Nereye geldim? PetSmart'a geldim. Burası evcil hayvanlarınız için A'dan Z'ye her şeyi alabileceğiniz bir pet shopçu aslında. Ama bizim Türkiye'deki yani Türkiye'deki pet shop boyutlarıyla buradaki pet shop boyutları kesinlikle aynı değil. Neden diyeceksiniz? Yanlış hatırlamıyorsam Orkun Işıtmak'ın ben bir tane YouTube'da videosunu izledim. Ve Türkiye'nin en büyük pet shop'una gitmiş. Bursa'da falandı galiba. Ve bu arkamda görmüş olduğunuz dükkanın üçte biri bile falan değil gitmiş olduğu Türkiye'nin en büyük pet shopçusundan bahsediyorum. O yüzden bakalım Amerikalı insanlar, burada yaşayan insanlar kedisine, köpeğine, hayvanına, sineğine, ay sinek diyorum. Sinek derken İngilizce yani. İngilizce konuştuğum için unutuyorum artık şeylerini. Yılanına, cartına, curtuna, bütün hayvanlara ne alınıyor, ne alınmıyor onlara bir bakacağız ve fiyatları sizlere göstermek istedim. Çünkü eminim evcil hayvanı olan çok insan vardır ve fiyatları da şu anda bilmediğim için güncel olarak bunları size böyle göstermek istedim. Hem ben de görmek istedim. İçeride böyle kurtlar falan da var. Taze kurtlar falan da satılıyor. Ben buraya gelmiştim birkaç kez ve görmüştüm. Şimdi de tekrardan gelmek istedim. Bu arada hemen güzelliğim hakkında bir yorum alabilir miyim? Ben gitgide güzelleşmiyor muyum? Şimdi bana doğruyu söyleyin. Şu kombinime bir bakar mısınız? Güzel olmamış mıyım? Bunu her zaman yaparım biliyorsunuz. O zaman bir gidelim içeriye bir bakalım neler var neler yok. Amerikalı kediler, köpekler ne yiyor? Kardeşim bizim Türkiye'de yediklerimiz dışında ne yiyorlar bunlar? Bir onlara bakacağız. Ve şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Ve şey aynı. Hani Amerika'daki market mantığı burada da var. Market arabasını falan <laughs> koyabileceğiniz bir yer bile var. Pet shopçu için yani. Hani hayvanlar için öyle arabalardaki market şeyleri bile var. Şimdi içeriye girelim. Oo, telefonum var ya cayır cayır olmuş. Tırnaklarımı yeni yaptırdım. Nasıl? Tırnaklarımla bir daha dalga geçmeyin. Yeni yaptım. Ve evet şimdi içeriye girdik. Bugün de bayağı kalabalık bir zamana denk gelmişiz. Bayağı kalabalık. Şimdi şuradan böyle girdim. Direkt buraya bir bakalım neler var. Ana muhabbet kuşu var lan. Acaba mesela bunların fiyatları ne? Merak ettim bunu. Burada böyle bir kuş türü varmış. Bu ne? E bu şey, şey değil mi ya bu serçe? Böyle minik minik dolanıyor her yerde. Her yerde var. Ha, bunlar akvaryum için olan şeyler. Evet. Bu kalimun falan için fanus. Ha bak bakalım mesela fiyatlara nelermiş fiyatları. Şöyle büyük bir akvaryum var ve fiyatı iki yüz otuz dokuz dolar, görüyor musunuz? Yılan için bir tane böyle akvaryum var. Bunun fiyatı da üç yüz elli dokuz dolar. Yukarıda böyle daha küçük bir yılan şeyi var. yüz yirmi dokuz T L. Burada da kuşlar için falan böyle yemler falan var. Mesela ben Türkiye'deyken kaplumbağa besliyordum ve bu kaplumbağaları ben yaklaşık olarak on altı sene falan besledim. Abartısız söylüyorum. Kolumda da zaten dövmesi var. Ben şöyle bir akvaryum aldım, tamam mı? Şöyle bir akvaryum alıp bunun üstüne de bir tane kaçak kat çıktık.
Bildiğin bunun ama tam aynı boyutunu düşünmeyin. Yarısını şuraya böyle kaçak çıktığımızı düşünün şöyle. İki katlı akvaryum yapmıştım ben bonbonlar için. Onlara var ya o kadar güzel bakıyordum ki böyle. Mesela burada olsaydım eminim çok daha iyi bakabilecektim. Çünkü buradaki fiyatlar inanılmaz. Yani ben hatırlıyorum hani akvaryumun içine konmalık falan bunların fiyatlarını. Şuna bak mesela, bu otuz beş dolara satılıyor. Şunlar on altı dolara satılıyor. Şöyle kocaman, tabii yapay bunlar. Böyle akvaryum içi şey yirmi beş dolar. Tamam, böyle gidelim. Aa bak işte bu ledler çok önemli. Ben bu ledlerden alacaktım. Kaç tane baktım. Hat Aa bak kaplumbağa için işte. Abi on dokuz dolara satıyorlar. on dokuz dolara satıyorlar. Hadi şurada belki daha kalitelisi. Şöyle bak, bunların fiyatları acaba nedir? Var mıdır acaba? Bunun fiyatı kırk dolar. Işıkların fiyatları arkadaşlar bu şekildeymiş. Böyle bu, bu kalemun, iguana, cart curt için ışıklar böyle. Burada da neler var? Yine aynı şekilde akvaryum ışıkları var. Fiyatlara bak ya. Ha, bu da şey, kurt vermek için değil mi? Evet. Kurt vermek için şeyle. Iguana'ya mı artık neye? on dolarmış aleti. Bu ne peki? Isıtıcı mı? Bilemedim. Evet, heater diyor. Bu sıcaklıkla sıcaklık veren bir ürün. kırk dolarmış fiyatı. Ge- geçelim. Bak burada da kurtlar var. on üç dolarmış kurtların fiyatları. Ay bunlar ne? Iy, gördünüz mü? Şu böcek var. Ay, ay. Bu açılsa var ya, aklım gider. Bunun içinde de şu şeyden var. Ay çekirge değil mi kız bu? Bak bunun içi çekirge doluymuş. Alıp tatmamız yok mu? Bu ne peki? Iy! Kız bu böcek falan değil değil mi? Ben bir böceğe dokunmadım. Allah belanızı vermesin. Bu ne? Ay neyse, ben şey oldum. Midem kalktı benim. Devam edelim. Aa bak kedi oyuncakları. Yani kedi <laughs> ne deniliyor bunun adına? Oturağı. Fiyatına bak. yüz on dolar şu kocaman şey. Bunun Türkiye'deki fiyatı ne yazsanıza bir merak ettim. Tahmin edeyim mi? Hemen tahminlerimde bulunuyorum. Bunun fiyatı beş yüz T L. Çok mu abarttım acaba? Bilmiyorum ama şöyle bir model var. Bu da yüz on dolarmış. Burası ne kısım? Ha, burası bakımla alakalı. Burada tarakları var. Mesela şöyle bir tarak on bir dolar. on dolara ala... <laughs> Abi şaka mı yapıyorsunuz? Kedilerin tırnaklarını kaplamak için böyle bir şey var. Ve fiyatı <laughs> on beş dolar. Var mı on beş dolara pembe tırnaklı bir kedisi olmasını isteyen? Varsa hemen. Aa bu ne? Kız buna kim yatacak? Bu ne kadar küçük bir şey. Ha bu tavşan için olan bir şey mi? Aa baksana. Şöyle bak şu hayvan var. Bu hayvanın ismini bilmediğim için bir şey <laughs> diyemiyorum. Anam şunun Bakın ya. Burada da dönme şeyleri var. Bu otuz dolarmış mesela. Şu büyüklük otuz dolar. Abi bu ne? Seni yiyeceğim. Minnacık on beş dolar. Aa, bunlar hamsterlar için. Baksana fiyatlara ya. on üç dolar. otuz dolara şöyle bir şey var. Burayı da böyle geçiyorum. Ha bak burada tasmalar. Tasmaların fiyatları on dolar. Bunlar ne? Kediler için ilaçlar galiba. Belki siz biliyorsunuzdur. O yüzden gösteriyorum. Böyle şeyler diyor. Büyük kedi. Herhalde alerjilerden falan koruması için. Tam bilmiyorum ama fiyatları böyle otuz bir kırk sekiz dolar olarak. Burada hamsterlar için şeyler var. Ben hamster'da baktım biliyor musunuz? Benim altı tane hamsterım vardı bu arada. Alırdım içime falan sokardım böyle. Annem çok kızardı, ederdi. Sonra annemler dayanamadı, vermek zorunda kaldık. altı tane hamsterım vardı benim yani. Bakıyordum da. Buradan da anneme selamlar olsun. Bütün hayvan hevesimi. Tavşanım da vardı benim biliyor musunuz? Ben tavşan da baktım. Çok ciddi söylüyorum. Bizim evde bir tane tavşanımız vardı. Almıştım böyle. Sonra bir gün böyle babam demiş ki bir koku duydum falan demiş böyle, hani bir elektrik kokusu geliyor. Meğersem sen gitmiş televizyonun arkasındaki kabloyu kemir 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 az kalsın yangın çıkartıyordu. Yangın çıkarttığı için biz kimden aldıysak tekrardan ona geri vermek zorunda kaldık. Yani o yüzden bu hamster, işte şu tavşanlar için bu otlar falan benim zaten hep Türkiye'de evde vardı yani. Mesela bak bunun fiyatına bakın. Büyüklüğünü gösteriyorum size. Şu büyüklüğe bak. Bunun fiyatı tahminimce yirmi iki dolar. Evet, yirmi iki dolara hani tavşanın ömür boyu ölene kadar kullanabileceği ot. Fiyatlar şahane. Oyuncaklar da tabii şey oluyor. Çok oluyor yani. Çünkü alım gücü çok yüksek. Deli gibi oyuncak yapmışlar. Baksana çok çeşit oyuncak var yani. Beni akrep falan soktu biliyor musunuz? Ben akrebi cebimde falan da taşıdım. Benim çok hayvanlara karşı şeyim var yani böyle. Onu da bir gün anlatırım. Şey yapmayayım. Burada da klasik kedi mamalarım varmış. Fiyatları iki dolar, iki dolar, iki dolar. Organik isteyen varsa organikleri falan var. Aa bak şunlar var. Bunlar hep görüyorum videolardan. Fiyatı altı. Gidiyoruz. Anam bu ne lan böyle? Şuna bak. Bu ne ya? Yerim ben seni. Küçücük, minnacık. altı tane alırsan yedi dolarmış. Bunlardan böyle. Burada şu Purino. Purina. Doğru mu okudum? Purina. Bu markanın ürünleri var. Bu mesela bir dolar otuz beş. Fiyatlar evet böyle. Buraya geçiyorum. Bak burada mesela şöyle bir kedi kumu var. Ama bayağı akıllı bir şey herhalde bu, bilmiyorum. Bayağı da büyük bir şey. Fiyatı kırk sekiz dolar. Bunlar ne? Ha bunlar şey değil mi? Kedi kumu koymaya yarayan şey. Aa ben kedi de baktım biliyor musunuz? Ama şey çok kısa bir süre. Ben yalnız yaşarken bir tane kedi vardı apartmanda. Sahibi hiç bakmıyordu. Ben ona böyle bir, bir hafta falan bakmıştım. Kedi kumu falan almıştım. Onu da aldım. Ulan her şeyi almışım lan ben. Her hayvanla ilgili her şeyi almışım yani neredeyse. Ne tatlı hayvanlarla iç içeyim.
Bunlar da böyle. Şöyle kocaman. Bunlara ne, buraya ne koyuyorsun bak? yirmi yedi dolar fiyatları. Şey alma işte, kakaları toplama şey fiyatları on beş dolar falan. Şeylere bakalım. Burada yirmi beş dolara şöyle bir şey var. Geldik yataklara. Aa, çok tatlı, şunun tipine bakın. Şu kırk dolar. Bu normaller on yedi dolar. Bunu kaplumbağam için almıştım ben. Kaplumbağam öyle dursun üstünde diye. Öyle bir deliydim yani. Burada da kedi temizlik ürünleri var ama hiç anlamıyorum. Koltukla alakalı. Evet, koltukla alakalı. beş dolar. Ne olduğunu. Bu ne be? Siz bakın işte böyle. Bu bildiğin şey. Biz Starbucks'a gideriz, alırız kahve. Dörtlü kahveyi koymaya yarayan o şeyin aynısı. Cinsin aynısından yapmışlar. Enteresan. Baksana ürünlere ya. Bunlar ne? Kedi kumu mu? Ne bu? Kum gibi bir şey bu. Şunu gösterelim. Şöyle Blue marka diye bir ürün var. Bunun fiyatı kırk üç. Bu pahalı ama. Sanırım böyle biraz şöyle bir şey yirmi sekiz dolar. Mesela burada daha uygun oluyor. dört dolara. Oraya gitmeyeyim şimdi, çocuk belki rahatsız olur. Kedi mamaları. Bak Purina. Benim bildiğim bir marka. yirmi sekiz dolar. Şu büyüklerine bir bakalım. Şöyle büyüklükte bir kedi mamasının fiyatı da elli bir dolarmış. Şöyle daha büyük galiba. Bu tam bilmiyorum ama bunun fiyatı da yetmiş iki. Aa, bu markayı da biliyorum. Büyüklerinin fiyatları da altmışmış. Bayağı gider bu kediye, değil mi? <laughs> Bu ne? Cadılar Bayramı'yla alakalı koltuk yapmışlar. Buna peki ne oturuyor? Ha, bu oturuyor. Bu hayvanın ismini unuttum ya. Neydi bunun adı? Abi şaka mısın? <laughs> Şu oyuncağa bak, bal kabaklı şeyden. Aa, ve bu bir çikolata markası. Çikolata markasına benzetmişler. Ya ne enteresan şeyler yapıyorlar. Bak burada da yine birçok çikolata markasının şeylerini yapmışlar, ürünlerini. Ay deli bunlar ha. Kız şunlara bak, Cadılar Bayramı için neler yapmışlar. Bu şimdi köpek çantası mı? Bak şunlara bak. Tişört yapmışlar Cadılar Bayramı için. Aa, Cadılar Bayramı bu şey sanırım. Kaka, kaka poşetin koymalık çanta sanırım ya. Devam edelim. Şimdi köpek bölümüne geldik. Karışık giriyorum ben öyle. Burada mesela ay şunlar çok tatlıymış. Eşek sıpası, şuna bak. on beş dolar. Şunlara bakın. otuz bir. Çok çeşit var ya. Çok çeşit var ya. Çok büyük bir mağaza bu. Geçiyorum böyle. Burada böyle zincir modelleri var. Bak ayakkabıları. Mor ayakkabıları da varmış ya. yirmi dolarmış fiyatları. Anne şuna bak. Oğlum balona benzemiyor mu? Şişirmelik balona. Bak ayaklarına geçirmişler. on yedi dolar. Wow. Bu çok şey yani cool bir köpek için tasarlanmış şeyler. Şuna bak. Eat, drink. Ama bunlar kırılır. Bunlar bence biraz gereksiz olabilir. Fiyatlarını görüyorsunuz. Baksana abi, köpek mamasını içinden almak için bile gümüş mü değildir herhalde de yedi dolar.
Burada bizim şöyle bir rengi var. Bu da sanırım yedi dolar. Böyle. Burada da yine köpekle alakalı bir şeyler var da. Aa şey, kapıdan geçmesi için olan. Bak kırk sekiz dolarmış. Köpek şeylerine bakalım. Oha, ne kadar büyük. Buna bak. altmış dolar fiyatı. Şöyle bir yatağı var. Aa, ben köpek yatağı da aldım biliyor musunuz? Benim bir tane böyle Ortaköy'deki evimize çok yakın bir garajda Hector diye bir tane otoparkta yıllardır yaşayan bir köpek var. Ve ben onu çok seviyorum. Küçüklüğümüzden beri hep birlikte büyüdük. Ben liseye giderdim. O küçücüktü daha. Düşün bak, yirmi beş yaşına geldim, kocaman oldu. Ben onu hep böyle o küçücük bir şeyde tahtalı, işte ne deniyor, kulübe. Küçücük bir kulübenin içerisinde yaşıyor ve ben çok üzülüyordum. Çünkü tahtada yatıyor falan diye. Sonra ben gittim Trendyol'da aynı, bak abartısız söylüyorum, belki şu boyutta. Çünkü yani söylemiş olduğum Hector'un şey cinsi Rottweiler ve o kadar büyük ki şuna falan anca sığar. Sonra ben gittim Trendyol'dan bunu aldım. Sonra gittim onun kulübesinin içine onu koyduk. Ondan sonra ben geldim. Bunu da anlatmak istedim en azından. Şu an nerede mesela? Mesela o pufun üstünde yatıyor mu şu an? Nerede bilmiyorum ama ben en azından kendimi bir nebze daha iyi hissettim. Bu gereksiz bilgiden sonra da burada şöyle minik, şunu böyle kapatabileceğiniz yorganlı gibi ürün var. otuz dolar. Bunlar kırk dolar. Şu aşağıya da görüyorsunuz değil mi? Bayağı büyük. Bunların fiyatları doksan. Burayı da geçelim. Aa, şeylere bakalım. Bu ödül maması değil mi bunlar? Ödül için ya da ne bileyim işte. <laughs> Ya, ya, bu ne lan? Bu nasıl bir büyük? Bunu kim yiyecek? Şuna bak. Büyüklüğe bak ve fiyata bak. on yedi dolar. on yedi dolar. Elma turtasına benzeyen <laughs> kemik sekiz dolar. on altı dolara şöyle bir kemiğimiz var. Buraya böyle paket yapmışlar makarna gibi. <laughs> yirmi bir dolar. Bu ne peki? Porklu. Domuzlu da isterseniz domuzlu da var. Sarmışlar yine bir şeyleri. Aa, balık sarmış. Balıklı yirmi bir dolar. Hmm, şöyle şeyler var. on beş. Aa, bu ne kadar tatlı. Küçük küçük büftek gibi bakın. Bak gördünüz mü? Bu çok tatlıymış. yirmi dolar. Bak bunlar mesela biraz pahalı. Demek ki bunlar kaliteli aslında. Bu ne kız, bohça gibi yapmışlar, pişi gibi. Sana ne enteresan şeyler var. Çok çeşit var. <laughs> Abi inanılmaz ya. Hayvanlara ayrılan yere bakın. Şöyle de yine kole <laughs> kolajenli ve tavuklu dokuz santim sanırım bir rol yok. Bilmiyorum dokuz boyut olarak. Ama <laughs> şaka mı? Oğlum kanat lan. Bak bildiğin kanat yapmışlar. on beş dolar. Çok enteresan. Şöyle yine bir mix var içeride. Sana şunlara. Bu ne? Ay yağlı kız. Elim yağlandı. on dolar. Harbi elim yağlandı. Bu ne? Bu ne peki? Fillet hoof. Vallahi bilmiyorum ne olduğunu da şeye benziyor bu. Atın ayağına benziyor. Ayak tokmağına benziyor.
Böyle çubuklar var. Şöyle yirmi dolar. Kız bunlar ne kadar enteresan şeyler. Bu ne mesela? Bileklik on iki dolarmış bu. Bu ne lan? Bufalo'nun boynu mu? Bunu köpek yiyor mu? Bak hakikaten bilmediğim için söylüyorum. Bu ne? Koklayacağım. Iıı, kötü kokuyor. Öf! Üf, Allah belanı vermesin. Elim oldu bildiğin şey Kurban Bayramı. Bu ne kardeşim? Çok enteresan şeyler. Bu domuzun derisi mi? Bu domuz derisi galiba. Bak köpeğin yediği <laughs> şeylere bak. Bunlar yenmiyor. Bu ne? Bu tokmak bildiğin. Bak düt düt. Bu tokmak yani. Bu ne? <laughs> Anlamıyorum neler olduğunu. Bu ama köpek yiyemez. Hani bilen yazsın, vallahi bilmediğim için şey yapmayın, bilmiyorum. Şimdi diğer tarafa geçelim. Baksana köpek kameraları var. Tasmasına takılabilecek. doksan dolar mesela fiyatları. Burada yüz altmış dolara da var. Hmm, bagajın arkasına hani ya da koltuk arkasına böyle konuluyor ya tüyler gelmesin diye. Bunların fiyatları altmış beş dolarmış. Türkiye'de bunlar ne kadar? Ben bunları hep merak ediyordum. Bak bu var yani Türkiye'de de. yetmiş dolar buradaki fiyatlarmış. Orada nasıl acaba? Geçelim. Oyuncak kısmına geldik yine bin bir çeşit. Bak mesela bunları çok alıyorlar. Çok karşılaştım bunu alanların. Bunun içine böyle şey falan sürüyorsun işte artık fıstık ezmesi mi bilmiyorum. Bak gösteriyor şöyle krem şanti. Bu bunun içinden böyle yiyor. Boyut boyut da var. Minik boyutları var. Bak şöyle kocaman büyük bir boyutu var. yirmi bir dolar. İçine şöyle bisküvi falan koyuyorsun. Yiyor. Abi çok enteresan şeyler var değil mi ya? Çok güzel şeyler var yani. İnsanın gerçekten evcil hayvan sahibi olası geliyor. Bu köpek için bir oyuncak mı? <laughs> kırk üç dolarmış. Bu insan için abi, bunu yanlış koymuşsun. <laughs> Yaratıcılık deyince ben. <laughs> on dokuz dolar. Neler var? Geçiyorum böyle böyle hızlı hızlı. Bunlar çocuklar için değil mi? Hani böyle içinden almalık oyuncaklar gibi. Ne alaka mesela? Bunun mevzusu ne mesela? Ne yapacak bunu köpek? Bunu ne yapacak mesela? Aa, bu ne kadar tatlı. Var mı margarita isteyen? <laughs> Abi inanılmaz. Oyuncaklara bak. Burada da taze ürünler oluyor. Köpekler için falan ve buradan da bayağı alıyorlar. Görüyorum. Şöyle bir şeyin fiyatı mesela kırk dolarmış. Su soğuk böyle. Çünkü bunlar çok taze. Artık günlük mü oluyor bilmiyorum. Bak köpeğin yediği şeylere bak. Ben bunu mesela insan için zanneder gider pişiririm yani. Normal bir reyona koysam. Şunlara bak. Tavuk şeyleri var burada. Şöyle bir şey var. Bunların hepsi köpek için. on beş dolar. Köpek tıraşlamak için şeyler yüz dokuz dolar falan. Açıyorum. Vitaminleri var. Probiyotik var ya. Probiyotik, probiyotik. Aa, konuşamadım. Probiyotik. Probiyotik. Bu ne kız? Ana çok eğlenceli ya burası. Bak burası da böyle o kadar kocaman ki ben şu an sol kısmındayım. Bir orta kısım, bir de diğer taraf var. Yine çok büyük bir yer yani burası. Tekli abur cuburları gibi. doksan yedi. Burada da yine çok fazla köpek maması var. Ben yine Purina'nın bir yemine geldik. Fiyatı yetmiş dolarmış. Görüyor musunuz yemin uzunluğunu? Ne kadar uzun ve daha başına gidemedim. Bu ne kardeş?
Şu yetmiş dolar. Ya günlük çalışman bile değil o senin. Burada yine şöyle bir boyut var. Evet, burası da böyle. Şimdi şeylere gidelim bir. Balıklar nerede balıklar? Aa, şunlara bir bakalım. Aa, çok tatlı. Bak bu mesela tam bir ödül maması değil mi? Al ver böyle her kakasını makasını yaptığında. Şu gördüğünüz bu kutuda on dört dolar. Burada da şöyle bir kutu var. Bunun fiyatı da on yedi dolar. Çok güzel. Peki bu ne için? Ne konuluyor bunun? Anlamadım. Geçiyorum. Bak köpek havuzları var. <laughs> elli beş dolar. Eşekler. Hamster var mı? Bakıyorum. Hamsterların fiyatları yirmi iki dolar. Aa bak bir tane var eşek sıpası. Bak orada. Kız, güzellik. Ne yapıyorsun? Canım. Çok tatlı lan. Çok güzel. Hamster alasım geldi benim. Şuna bak. Hamster için bir şey herhalde böyle. iki dolar fiyatı. <laughs> Yiyeceğim sizi ya. Şuna bak. Mısır yapmışlar. Eşşoğlu beş kulaklar. Altı buçuk dolar. Burada da yine değişik şeyler var. Şunlara bakın ya. Bir hamster için bu kadar şey yapılır mı değil mi mesela? Bildiğin külah dondurma yapmış. <laughs> Ya, ya bu ne? Bunun küçüklüğü şaka mı? Hamsterlar için, şeyler için beş dolarmış. Cam bir de bak. on bir dolar buymuş. Burada kuşlar için, bak kuşlar için dallar var. Burada şöyle büyük boy bir dal var. on bir dolar fiyatı. Burada değişik, enteresan bir dal var. Mesela buna ne hissediyor mesela? Ne kadar enteresan dokular. Enteresan dokular fiyatları böyle. Bak bu şey bizim bildiğimiz. Kuş kafesine bak. Kuş kafesi değil bildiğin saray. yüz yirmi dolar mı? Şu aşağıda da papağan için üç yüz on dokuz dolar fiyatı. Aha bak hamster için şu boyut bir şey yüz dolarmış. Oha, aşağıdakinin boyutuna bakın. Sorry. Aşağıdakinin boyutuna bakın. Kocaman iki yüz otuz dokuz dolar. Bak ben bunları çok seviyorum. Benim hamsterım olduğu zamanlar ben bunları şeyden bakıyordum. Ah neydi hadi bizim o uygulamanın adı? İkinci el. Araba satılıyor, laptop satılıyor, her şey satılıyor. Neydi onun ismi? Ay unuttum. Neydi bizim Türkiye'de böyle hani ikinci el her şeyi koyup sattığımız, para kazandığımız uygulamanın adı ne? Siz anladınız benim ne söylediğimi. Yemin ederim unuttum şu anda. Ben oradan böyle hep ikinci el bakıyordum. Ama hep bunlara bakıyordum. Çünkü bunlar çok güzel gözüküyordu. Ve fiyata bak. kırk beş dolar. Ay çok komik bir rakam. Mavi mavi. Vakumlamışlar bir de. Balıklar böyle. Genel olarak iki buçuk dolar tipsizler. Bu şirin şeyler iki buçuk dolar. Oğlum bu küçücük lan. Şuna bak, gözükmüyor bile, minnacık. üç dolarmış bu. Ya sizi ben yerim. Şunun boyutuna bakın.
Küçücükler. Bak Sünger Bob. Aa şu öldü mü? Şu Allah'ına mı kavuşmuş? Yaşıyor mu? Hareket etmiyor. Şunun içindekini görüyor musunuz? Sanki yapışmış gibi gözüküyor. Hareket de etmiyor. Ah yazık yavrum benim. Öyle dikine gitmiş valla. Burada böyle tipsizler var. Ay çok güzelsiniz siz, minnacık dört dolar fiyatları. Şuraya da bakalım böyle değişik değişik olanlardan. Burada bir tık büyükler var. on dolarmış tanesi. Aa şu siyaha bakın. on iki dolarmış bu. Açıyorum. Şurada da bak sarısı var. Burada bir tık büyüğü de var. Şu otuz üç dolar. Aa bunlar çok büyüyor ama değil mi? Bizim bu hani restoranlara gittiğimizde hep gördüğümüz o balık değil mi o? Şu yirmi sent mi? Ah yazık yavrum, ne kadar değersiz. Koymuşlar bir de sizi oraya. Yavrum yirmi sent ha? bir dolara kaç, kaç tane alıyorsun? beş tane alıyorsun. beş tane balık bir dolar. Gel ablacığım gel. Aa, bu da yirmi sent. Ah garibim yavrum benim. altmış dolar, otuz altı sent şu aşağıdakiler. Aa bak mesela şunun içindekiler kurt, biliyor musunuz? Şimdi açmayayım. Neyse açayım ya, bir şey olmaz. Biliyorum bunun içindekilerin kurt olduğunu. <laughs> Bak zaten gözüküyor. İğrenç. İğrenç. Bunların hepsi kurt böyle. Neden soğukta olduğunu bilmiyorum. Üf. Aa, aa, kız çekirge. Uuu. on üç sente. Yanlış görmüyorum değil mi? Görüyor musunuz? Çekirge satıyorlar. Aa. Burada da akvaryumlar var balıklarla alakalı. Şöyle bir şey altı yüz dolarmış şu. altı yüz dolar. Şöyle bir şey var. üç yüz dolarmış. Burada da balık ürünlerini göstereyim son olarak da. Aha bak mesela kaplumbağalarımın akvaryum suyu için ben böyle bir motor almıştım tabii ki. Buradaki fiyatı altmış dolarmış diyorum. Ledler var. Aynı işte yirmi dolar falan. Çok güzel akvaryum süsleri yapmışlar. Şunlara bakın. Bunlar ne peki, taş mı? Evet. Taşlar sekiz dolar. İlla vardır bir esprisi de. Burada da böyle akvaryum. Şu otuz beş dolar. Şuna bakın. Kocaman. Şuna bak. Antik kent. Bildiğin antik kent yani. otuz dolar fiyatı. Oha çok güzel yapmışlar. altmış dolar. <laughs> Şunlara bak. Çok güzel. Şöyle bir şey varmış. O bu seksen dolar. Çok fazla var ya. İnsanın aklı çok şey oluyor yani. Nasıl yani? Aa, akvaryuma koymalık. <laughs> İnanmıyorum. Hey Arnold. Hatırlayan var mı? Bak. Hey Arnold'u bile yapmışlar. Bu nasıl okunuyordu? Rugr, Rugrats. Nasıl okunuyordu bu ya? Nickelodeon. Oyuncaklara bak, şaka gibi ya. Ay, şunları da göstereyim. İlla bunları da tabii ki bilen ve ilgilenen insanlar vardır. Şöyle bir bitki var. Bu bitki on dolar. Şöyle bir bitki. Şöyle bir bitki varmış. Bu da on dolar.
Şu tarz bir bitki varmış. Bak böyle şey saklamışlar. Böyle bir bitki var. Bunlar yedi dolarmış. Aa bak kaplumbağa yeminin olduğu kısma geldim. Baksana şunun, ah bu, bu bildiğin kit olarak satılıyormuş bu arada. Şu içinde görmüş olduğunuz tüm şeyler var ve fiyatı iki yüz on dokuz mu? Mesela böyle şey yiyebilirler benimkiler. Eskiden baktığı yavrularım bonbon ve şeker. Şöyle bir şey on beş. Işığa bak. Kocaman yetmiş beş dolar. Burada da çok fazla büyük motorlar var. Bunu, oğlum bunu o, o zaman şey daha böyle profesyonel akvaryumlar için değil mi bunlar? Ya böyle bir motoru çünkü <clears throat> nasıl bir akvaryuma koyabilirsin? Fiyat üç yüz on dokuz dolar. Burada da yani yine çok büyük bir makine var. Bunun fiyatı da yüz seksen dolar. Evet, şimdi ben buraya kadar gelmişken bizim bir tane sokakta bir kedi var. Geliyor hep. Ben onun için şu boyutta bir tane kedi maması aldım, tamam mı? Ama şimdi böyle şu tarz şeylerden alacağım tabii ki buraya gelmişken. En azından arada onu da veririm diye. O zaman video bu kadardı. Size böyle fiyatları da göstermek istedim. Çünkü gerçekten hani arada emin emine çok fazla fark vardır fiyat olarak. Ve çünkü Goodwill videosunda mesela birkaç kişi şey yazmış. Yine bilgilendik, çok teşekkürler, çok güzel bir video olmuş diye yorum geldiği için böyle evcil hayvanlar için de bence merak edersiniz diye düşünüp böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Biliyorsunuz hep söylüyorum. Lütfen beğendiyseniz beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.